Hoş geldiniz. Karşımda Huawei Watch Ultimate iki var ve bu saatte uygulamaları nasıl kaldıracağınızı göstereceğim. Yani eğer saatinizden uygulamaları kaldırmak istiyorsanız öncelikle ekranı uyandırmak için touch düğmesine basabilirsiniz. Ardından tekrar basın. Touch düğmesine tekrar basarak menüyü açın ve burada ikonların listesini göreceksiniz. Kaldırmak istediğiniz uygulamanın simgesini bulun ve ardından üzerine basılı tutun. Ve eğer uygulama kaldırılabilir ise bu kaldırma pop-up'ını göreceksiniz ve üzerine dokunabilirsiniz. Ardından onay işaretine dokunun ve birkaç saniye sonra uygulama saatinizden kaldırılacaktır. Ayrıca saatiniz bir telefonla eşleştirilmişse bunu telefon uygulaması üzerinden de yapabilirsiniz. Yani telefonu getirip kamerayı uzaklaştırabiliriz. Böylece siz de görebilirsiniz. Tüm ekranı görebilirsiniz ve telefonda Huawei Health uygulamasını açıp ardından cihazlara dokunabilirsiniz. Burada Watch Ultimate'a dokunabilirsiniz. Aşağı kaydırmak için uygulama galerisini bulun, üzerine dokunun ve burada yöneticiyi yükleme yöneticisine dokunabilirsiniz ve şunları göreceksiniz. Burada yüklü uygulamaların listesini görebilirsiniz. Ve herhangi birini görürseniz uygulamaya dokunup ardından hemen altta bulunan sil seçeneğine dokunabilirsiniz. Şu anda kaldırabileceğim bir uygulama yok. Ama daha önce de söylediğim gibi sadece uygulamayı seçip dokunuyorsunuz. Sil seçeneğine dokunduğunuzda uygulama kaldırılacak ve bu şekilde bu saatten uygulamaları kaldırmış oluyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı düşünün.